Bugün sizinle erken çocukluk döneminde matematik etkinlikleri konusunu öğreneceğiz. Matematik etkinlikleri. Birçok yetişkin için matematik, anlaşılması zor ve sıkıcı derslerden biridir. Bu nedenle genellikle matematiğe ön yargı ile yaklaşma tutumu sıklıkla gözlemlenebilir. Oysaki gündelik yaşantıda matematiksel kavramlarla sıklıkla karşılaşılmakta ve çoğu zaman fark edilmeden bu kavramlarla ilgili yargılara varılabilmektedir. Okul öncesi dönemde matematik korkusu, kaygısı gelişmemiştir. Matematiğin oyuncu, eğlenceli, güzel yüzünü tanımak için daha uygun bir ortam olamaz. Okulda oluşturulan fiziksel ortam ve öğrenme ortamı çocuğun matematiksel kavramları kazanmasına yardımcı olurken, aynı zamanda farklı tarzlarda düşünme ortamı yaratarak düşünsel gelişimi de etkiler. Özellikle okul öncesi dönemde matematiksel kavramların eğlenceli oyunlar yoluyla verilmesi, çocukların sonraki dönemlerde matematiği sevmelerinde ve günlük yaşantıda en etkili şekilde kullanmalarına büyük rol oynayacaktır. Çocuklar günlük yaşam içinde evde, okulda, sokakta, oyun parkında, pazarda, markette, kısacası akla gelebilecek her yerde matematiksel olay ve kavramlarla karşılaşabilmektedir. Karşılaştıkları bir probleme çözüm yolu bulma, ölçme, sayma, şekillerle oynama gibi matematiksel öğeler çocukların sıklıkla kullandığı türlerdir. Matematiği öğrenme, kavram gelişimiyle ilgili olup çocukların her gün yaşadıkları somut deneyimlerle yakından ilgilidir. Betimleme, örüntüleme, kıyaslama, eşitleme, sınıflama, gözlemleme, sıralama, ölçme, semboller kullanma ve rakam tanıma, rakam yazma ve grafik çizme gibi konular çocukların gelecekte matematiği anlayarak öğrenmelerine yardım ederek onların kavramları anlamalarını sağlar. İlköğretime hazırlık kapsamında çocuklara kazandırılması gereken matematik becerilerini 0-20 arası rakamları tanıma, setler oluşturma, renkleri, şekilleri öğrenme, basit artırma ve eksiltme yapma ve benzeri gibi şeklindedir. Okul öncesindeki çocukların öğrenmesi gereken evrensel standartlar arasında matematik ile ilgili beceriler de tanımlanmıştır. Bu beceriler sayı kavramı, modele bakarak yapmak ve ilişkilendirmek, geometri, ölçme, bilgi toplama, organize etme ve ifade etmedir.
Mantıksal muhakeme erken yaşlarda gelişir ve özellikle sınıflandırma ve örüntüler kurmada önemli rol oynar. Muhakeme çocukların mantıksal çıkarımlar yapmalarına, mantıksal sınıflandırma becerilerini uygulamalarına, düşünme becerilerini açıklamalarına, problem çözümlerini ve çözüm süreçlerini gerekçelendirmelerine, örüntüler ve ilişkiler kullanarak çözümler üretmelerine ve matematiği anlamlı hale getirmelerine yardım eder. Yazılı, sözlü, resim diliyle iletişim problem çözmeyi ve muhakeme süreçlerini açıklamaya yardım eden bir yoldur. Çocuklar ne yaptıklarını, niye yaptıklarını ve ne başardıklarını açıklamalıdırlar. Bu açıklama için matematiksel dile ihtiyaç duyarlar. Okul öncesi eğitim programlarında matematik etkinliklerinin amaçları: matematiğe karşı olumlu tutum geliştirmek, matematikle ilgili kavramları öğrenmeye ilgili ve istekli olmalarını sağlamak, matematiğin yaşam içerisindeki gerekliliğini ve önemini kavratmak, gelişimsel düzeyi ve aynı zamanda bireysel farklılıkları dikkate alan uygun eğitim öğretim ortamları oluşturmak, çocuğun gelişimsel düzeyine uygun akıl yürütme ve problem çözme becerilerini geliştirmek, çocuğun gelişimsel düzeyine uygun olarak günlük yaşantı içerisindeki karşılaştığı matematiksel kavramları anlama ve öğrendiklerini kullanma yeteneğini geliştirmek. Çocuğu bir sonraki eğitim basamağı olan ilköğretime hazırlamaktır. Çocuğun çevresindeki matematiksel olay ve kavramlar. Yolda, sokakta. Trafik levhaları, binaların üzerindeki şekiller, desenler, ağaçlar, bitkiler, büyük küçük, uzun kısa ve benzeri. Renk, şekil, boyut, miktar ve mekanda konumla ilgili kavramlar. Evde. Çeşitli büyük küçük eşyalar, mutfak malzemeleri, bardaklar, kaşıklar, süzgeç, ölçme kapları. Geometrik şekillerden oluşmuş çerçeveler ve nesneler. Oyun parkı sahilde. Uzun kısa tırmanma merdivenleri. Çemberler. Hızlı yavaş sallanan salıncaklar. Tahterevalli'de yüksekte alçakta oturma. Kum ve su havuzları. Deniz kabukları ve taşlar ile ölçme. Şekiller oluşturma. Market veya pazarda. Fiyat etiketleri ve barkodlar. Çeşitli şekil ve renkteki ambalajlar. Çeşitli örüntülerde raflarda dizilmiş ürünler. Büyük küçük, uzun kısa, az çok gibi şekil, boyut ve miktar kavramlarına göre sebze ve meyveler. Mekanda konum kavramına göre ürünlerin yerleşimine dikkat çekme çalışmalarıdır.
Çocuklara kazandırılması istenen kavramlar. Renk. Ana renkler ve ara renkler okul öncesi dönemdeki çocukların erken dönemlerinden itibaren öğrenmeye başladıkları kavramlardandır ve fen ve doğa matematik etkinlikleri sırasında pekiştirilebilmektedir. Çocuklara renk kavramı verirken ana renkleri karıştırarak ara renkleri elde etmeleri, çevrelerindeki renklere dikkat etmeleri, nesneleri renklerine göre eşleştirip gruplamalarını sağlar. Şekil. Okul öncesi çocukları günlük yaşamda karşılaştıkları kare, daire, üçgen, dikdörtgen, elips, küre, küp, prizma gibi 2 ve 3 boyutlu geometrik şekilleri matematik çalışmaları yoluyla tanıyıp isimlendirebilir, şekillerdeki benzerlik ve farklılıkları ayırt edebilir ve öğrendiklerini pekiştirebilirler. Matematik etkinliklerinde çeşitli boyutlardaki şekilleri kullanarak yeni şekiller ve desenler de oluşturabilirler. Sayı. Rakamların özellikleri. Rakamları ve sayıları tanıma. Hangi sayının büyük, hangisinin küçük olduğunu bilme. Sayıları nerede gördüklerini hatırlama. Nesneleri sayma ve kaç tane olduğunu söyleme. Nesneleri sayılarına göre eşleştirme. Gruplama ve sıralama gibi etkinlikler ile çocuklar sayı kavramlarını öğrenebilirler. Boyut. Çocuklar matematiksel kavramları öğrenirken nesneleri ilişkilendirmeyi de öğrenirler. Nesnelerin büyüklük, küçüklük, uzunluk, kısalık, genişlik, darlık gibi özelliklerini fark etme, nesneleri bu özelliklerine göre ayırt etme ve birbirlerini ile karşılaştırma, farklı ölçme araçları kullanarak nesnelerin boyutlarını ölçme benzeri etkinlikler ile çocukların nesnelerin boyutlarını öğrenmesi ve öğrendiklerini pekiştirmesi sağlanabilir. Miktar. Okul öncesi çocukları nesnelerin azlık çoklukları ve sayıları ile ilgili çalışmalarla miktar kavramları öğrenebilirler. Çeşitli ölçüm araçları ile de ağır ve hafif nesnelerin miktarlarına göre tartabilir ve yine miktarlarına göre karşılaştırmalarda bulunabilirler. Zaman. Okul öncesi çocuklarına zaman kavramı önce sonra, sabah, öğlen, akşam, gece gündüz, mevsimler, aylar, bir yılda kaç mevsim ve ay olduğu, haftanın günleri gibi konulara yer verilmelidir. Bazen çocuklar hazır bulunuşluk düzeylerine göre sayıları tanımaları ile paralel olarak Tam saatleri öğrenebilirler. Saatin kaç olduğu ile ilgili çalışmalara katılabilirler. Zaman kavramını pekiştirmek amacıyla çocuklara basit takvimler hazırlatabilir veya sınıftaki takvimin her gün seçilen çocuklarca işaretlenmesi sağlanabilir. Mekanda konum. Okul öncesi dönem çocukları sağ sol, ön arka, yan, arasında, içinde, dışında, yukarıda aşağıda, yüksekte alçakta gibi kavramlarla kişi ve nesnelerin uzayda ve mekanda nasıl konumlandığına ilişkin bilgi sahibi olabilir, çeşitli yönergelere göre yön bulabilir ve çok basit düzeyde kroki ve haritalar oluşturabilirler. Saydığımız kavramların öğretilmesi için kullanılabilecek matematik türleri. Betimleme. Bir nesnenin bir veya daha fazla özelliğinin farkına varmak. Sıralama. Nesneleri uzunluk, renk tonu, ağırlık gibi niteliklere göre dizmek. Sınıflama. Nesneleri renk, şekil veya doku gibi özellikler konusunda gruplara ayırmak. Örüntüleme. Nesnelerin dizilişlerini değiştirme, betimleme, yeniden yaratma gibi etkinlikler uygulamak. Kıyaslama. Nesneleri yan yana koyarak kıyaslamalar yapmak. Birebir eşleştirme ilkesini kullanarak iki kümenin denkliğini bulmak. Eşitleme. Kümelerin aynı sayıda nesneye sahip olmasını sağlamak, birebir eşleştirme prensibini kullanarak eşitliği öğretmektir. Matematik etkinliklerinin çocuğun gelişimine olan etkileri. Fen ve doğa çalışmaları gibi matematik çalışmaları da okul öncesi çocuklarının başta zihinsel gelişimleri olmak üzere sosyal, duygusal, fiziksel, dil gelişimleri ve özbakım beslenme tarzında etkinlikleri gerçekleştirme ya da yemek ve temizlik zamanı gibi özbakım becerilerinin gerçekleştireceği etkinliklerde renk, şekil, sayı, mekanda konum, miktar ve benzeri gibi matematiksel kavramları pekiştirme becerileri yönünden gelişimlerini olumlu yönde etkilemektedir. Tüm gelişim alanlarının yanı sıra 5 duyuyu da uyararak çocukların duyu organlarını etkin şekilde kullanabilmesine olanak tanımaktadır. Okul öncesinde matematik etkinlikleri çocuklara basit düzeyde ve gelişimlerine uygun şekilde matematiksel kavramları tanıma ve öğrenme, problemi tanıma, olası çözüm yollarını düşünme ve problemi çözme ve çeşitli nesneleri niteleme, eşleştirme, gruplama, sıralama ve gruplar arasında ilişki kurma ve benzeri becerileri kazandırabilmektedir. Matematik etkinlikleri çalışmaları, dikkat ve hafıza çalışmaları, benzerlik ve farklılıkları bulma, akılda tutma ve hatırlama çalışmaları.
Rakam tanıma çalışmaları, rakamları öğretme, rakamları tanıma, rakamları yazma, sayma, arttırma, eksiltme çalışmaları, sıralama çalışmaları. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.